Mukadder'in karşısına geçip çaldığın çocukluğumun hesabını ver diyeceğim.
Çok güzel görünüyorsun. Hatta hamilelik sana çok yakıştı.
Anneme yaptıklarının hesabını ver diyeceğim.
Ne düşünüyorsun bundan sonrası için? O zaman pizza söyleyelim. Her şey organik. Senin için de sağlıklı olur. Son anda bir saçmalık yapıp barışmaya kalkarlar mı?
Ya Beyza kabul etmezse boşanmayı?
Ben sana bundan sonra sevdiğim demek istiyorum.
Mesele o şerefsizin seni bu halde bırakıp gitmesi.
Sen niye bıraktın o zaman karını?
Çünkü ben boşanıyorum.
Aynı şeyi bizim yapmadığımızı nereden biliyorsun?
Herkese kucak dolusu selamlar. Hançer ve Cihan'ın eskisi gibi mutlu olmaları için videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarda kalp emojileri bırakın. Hançer ile Cihan'ın hikayesinde eski günlerin sıcaklığını ararken, Cihan, Melih'ten boşandığını öğrendiği Hançer'in yaşadığı değişim karşısında adeta pamuk şeker gibi yumuşamış, geleceklerine dair umutları yeniden yeşerecek mi diye merak ederken, hamilelik sürecinin Hançer'e ne kadar yakışacağını dile getiriyor, onun çok güzel bir anne olacağını söylüyor ve bu içten sözler Hançer'in kalbine dokunuyor. Hançer'in Melih'le yollarını ayırma kararı eski sıkıntıların geride kalması için atılmış bir adım olurken Cihan da sevgiyle destek olmak istiyor. Cihan, Hançer'e yardım etmek için elinden geleni yapmaya çalışırken maddi sıkıntıları yüzünden Hançer'in bebeğine bakamayacağını düşündüğü için Engin ile birlikte gizli bir plan yapar, Hançer'e iş teklif edeceğini ve birlikte yeniden çalışacaklarını hissettirecek sıcak bir umut belireceğini müjdeler. Bu arada Sıla, Metin'e yardım etmek için Mukadder'den gizli destek isterken Metin hayatının en büyük kararını vermek zorunda kalır. Mukadder, Metin'le yüzleşmek ve eski acıları unutamadığı için kendini affettirmeye çalışırken Metin de Sıla'ya ve yaşadığı acılara hesap sormak üzere büyük bir mücadele başlatır. Sinem ve Melih ise yollarını yeniden ayırmak zorunda kalır. Çünkü Sinem, Metin'in ortaya çıkışıyla aşkını yarım bırakmanın acısıyla baş başa kalır. Cihan, uzun zamandır arasında bir şeyler hissettiğini düşündüğü Hançer'in Melih'ten boşanacağını öğrenince şaşkınlığa uğrar. İlk başta inanamasa da tüm bu yaşananların ardından Hançer ile yeniden bir gelecek umudunun varlığını sorgulamaya başlar. Hançer ise Cihan'ın yanında acılarına rağmen geleceğe dair umut taşır. Hayatlarında yeni bir sayfa açmak için birbirlerine sorular sorarak "Bundan sonrası bana yer var mı?" diye sormaya başlar. Diğer yandan Beyza'ya dair esprili ama sert iddialar da havada uçuşur. Beyza hapse girsin diyenlerden gelen destekle Cihan, Melih'in Hançer'den boşandığını öğrenir ve bunun üzerine uzun zamandır süren bir şeylerin başladığını fark eder. Beyza elindeki takıları paraya çevirmek için kuyumcuya gider.
Ancak kuyumcunun şüpheleri üzerine polis müdahalesi gerçekleşir. Beyza'nın satmaya çalıştığı bileklik ve küpeler Yasemin'in vakasında bulunan takılarla birebir uyuşunca deliller netleşir, paçayı sıyırması imkansız hale gelir. Metin'in aniden ortaya çıkışı Sinem ile Melih'in kaçış planlarını altüst ederken Metin'in çıkışı tüm planların seyrini değiştirecektir. Cemil Derya'dan gizli işler çevirdiğini düşünürken ansızın Derya'ya yakalanır ve evin içinde adeta kıyamet kopacak bir hesaplaşmanın habercisi olur. Engin ise Cihan'a gönderdiği bir mücevher setiyle bulduğu ve Beyza'ya ait olduğunu iddia ettiği takıları gösterir. Bu durum Cihan'ın Beyza'ya dair şüphelerini derinleştirir ve geçmişteki gizemli olayları yeniden gündeme getirir. Dagger, Melih ve Sinem'in mutluluğu için kendini suçlarken vicdanının çare çektiğini hissettiği anlarda Hançer'in Melih'le boşanma kararının her iki tarafın da yaşadığı zorlukları aşması için atılmış bir adım olduğunu vurgular. Cihan, Beyza'nın geçmişte hamilesini öldürdüğünü iddia ederken Engin, Develioğlu konağının önündeki çöp kutusunda bulunan elmas bileklik ve kolyenin Beyza'ya ait olabileceğini ima eder. Bu deliller Beyza'nın geçmişteki karanlık yüzünü ortaya çıkaracak niteliktedir. Son olarak Gelin dizimizin yeni bölümünde olaylar iyice kızışıyor. Sıla ve Metin aldıkları son kararla kaçma girişimine geçerken Metin hayatının en büyük kararını vermek zorunda kalır. Mukadder, Metin'le yüzleşip kendini affettirmeye çalışsa da Metin, Sıla'ya ve yaşadığı acıların hesabını sormak için büyük bir savaş başlatır. Sinem ile Melih yollarını tamamen ayırmaya mecbur kalırken Mukadder çaresizlik içinde Nusret'ten yardım ister, Nusret ise Beyza'yı konağa sokmak için Mukadder'i bir araç olarak kullanır. Tüm bu gelişmeler nefes kesici bir turning point yaratırken herkese selamlarımızı gönderiyor. Gelin dizimizdeki bu heyecan dolu anları kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.